Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Her şeyi işiten, her şeyi kuşatan, her şeyin üzerinde tanık olan alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten o işitendir, gerçekten o bilendir, gerçekten o insanın halinden eksiksiz haberdardır. Allah'a artık teslim olun. O yeri göğü yaratan, sizin hizmetinize veren, arşı üzerine kurulan, göğü bina eden, şu denizi, her şeyi hizmetinize veren, rızkı indirendir. Kendinize kıymayın. Gerçekten bunun sancısı e, çok olur. Gerçekten bunun acısı büyük olur. E, Rabbinize teslim olun. O size e, yerde gökte rızıklar vermeye devam etsin. O size acısın, kötülüklerinizi örtsün. Ama siz ona dönmezseniz, Rab gönderdiği Resulüne itaat etmezseniz, yüz çevirirseniz sizi kim kurtaracak? Ondan vaat ettiği, geçmişte nice kavimleri yakalayan, kahreden azaptan sizi kim kurtaracak? Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Ne olur yapmayın. Ne yapmayın, kendinize kıymayın. Ve imanınıza sahip çıkın. Şeytanın size sokulmasına müsaade etmeyin. Bugün bin bir türlü hile var. Bakın sizi tamamen ele geçirmek, sizi tamamen köle yapmak, sizi tamamen her el, elinizi ayağınızı bağlamak, sizi kahretmek isteyen bir güruh var, bir grup var. Onlara neden? Neden teslim oluyorsunuz? Yapmayın. Yüz çevirin o saçmalıklarından, filmlerinden, dizilerinden, boş oyunlarından. Dönün Rabbinize, kelamları, nurlu ayetleri okuyun, bakın, tartın. Bunlarla bütün gerçek gerçeği göreceksiniz. Resulünüz gelmiş, neden? <laughs> Saçma sapan sebeplerle yüz çeviriyorsunuz. Yapmayın. Kendinize kıymayın. Bu hepimizin iyiliği içinde. Bakın bu, bu yalancılar, bakın bugün ortak çıkar noktasında birleştikleri için aslında birbirine ne kadar nefret ettiklerini belki hesap dahi edemezler kendi işlerinde. Ama ortak çıkar noktasında birleştikleri için onlar bugün sizin, size üstünlük kuruyorlar. Yapmayın. Yapmayın. Dönün, dönün, dönün. Rabbinize dönün. O size o zulmetmek istemiyor. O size iyilik diliyor. O size İsa Mesih bunun için gönderdi. Bakın kendinize kıymayın. Bütün yeri göğü hizmetinize veren Rabbinize teslim olun. Elhamdülillah Allah'a dönelim ve küfrü yerle bir edelim. Haydi İsa Mesih.